Tek bildiğim gözümü açtığımdan beri yanımda sen varsın. Kendimi yanında güvende hissettiğim tek kişisin.
Defne Ömer'i öyle yabancı gibi görünce kızın yüreği paramparça oldu. E bir de şimdi bu kızı görecek. İyice yıkılacak. Biz neyi nasıl anlatacağız ona?
Neyin izahatını verecek Vildan? Kız Ömer'in canını kurtarmış. Üzüleceğine minnet edici, teşekkür edici. Kız kalkmış yoldaşlık etmiş Ömer'ime. Buralara kadar gelmiş. Ömer'imin aklında bir kızın iyiliği kalmış. Biz de tabii ki bu kızı başımızın üstünde taşıyacak. Defne Hanım bunu anlayamaysa kenara çekilecek, susucu, oturucu. Gerisi Allah kerim.
Hadi gel bak iç bakalım bu. Sıcak süt iyi gelecek. Poğaça da getireyim mi Defnem? Hiçbir şey yemedim. Sağ ol anne, yemeyeceğim. Hadi sütten iç birazcık. Hadi kızım. Hoş geldin oğlum. Ne bu halin oğlum? Canın mı sıkkın?
Aslı. Çekip gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Mesaj göndermiş. Hoşça kal falan diye.
Nasıl yani?
Bayağı, bayağı gitti. Açıklama zahmetinde bulunmadan gitti. Aradım, telefonuna da ulaşılmıyor hanımefendinin.
Acaba babasıyla ilgili mi bir şey oldu? Çocuk zor durumda olmasın Kerem?
Bilmiyorum. Adam yerine koyup konuşmadığı için.
Ama dur oğlum, hemen kötüyü düşünme bakalım. Sen de bilmiyorsun ki yani evde ne oldu, ne yaşandı. Dur bakalım.
Bilmek de istemiyorum anne ya. Artık Aslı'nın adını da duymak istemiyorum. Mümkün olsa bu hafızamdan silip atmak istiyorum, o kadar.
Benim yaralı yürekli çocuklarım.
Aslı'yla ilgili her şeyi unutmak istiyorum. Tanıştığımız anı, yüzüme güldü, şirinlikler yaptığı anları. Elimde olsa böyle kocaman bir silgiyle her şeyi silmek istiyorum.
Ay tamam Kerem, anladık.
Ne öyle yani. Sen ne alıyorsun kızım?
Dur kızım.
Sana ne, ne oluyor ya? Ne ya, ben anlatmayayım, susayım, konuşmayayım, anlamadım. Ne yapayım ben?
Kerem, al oğlum sen bu sütü. Defne'ye götür. Ben sana da bir sıcak süt koyayım, geliyorum. Al bakalım.
Ne oluyor ya?